Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Adam. Evet, bugün sizlerle FREE FİRE oynayacağız. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir kere daha çekmiştim Free Fire'ı, ikinci bölümü bu. Bu arada arkadaşlar Brawl Stars gelecek de şimdi onunla ilgili bir şeyler yapıyorum. Onun için biraz zaman alabilir. Şimdilik ben Free FİRE oynayacağım. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olun. Like atın. <clears throat> Şimdi bu neye basıyor? Neyse. Şimdi biz klasik Bermuda'dan oynayak. Hangisi olsun? Klasik yenilenmiş Bermuda bu. Bu mu kalsın yok ya? Normal biz eski. Bu tamamdır. Adım arkadaşlar gördüğünüz gibi Beşiktaş. Normalde şeydi ama Beşiktaş oldu. 1345J. Bana istek atabilirsiniz. Ben hepsini kabul ediyorum. Bir arkadaşlar bir bekleyelim. Olsun. Bu arada bu açanın kasa mıydı? Evet. Gördüğünüz gibi bu şapkayı almışım. Şu zaten o gözlük. Şimdi verelim. Bunlar var. Ben bunu sevdim. Ha, başladı. Yani ben böyle üstü sevdim de şapkayı keşke çıkarsaydım ya. Şapka güzel değildi. Ama neyse. Bu arada arkadaşlar 1 milyon abone de o şey yapacağız. Bu PES çekiliş yapacağım. 10-15 tane. Yani biraz daha fazla olabilir. Onun için abone olup like atın. Ne kadar çok abone o kadar çok. Adı neydi ya? Brawl çekiliş. Brawl Pass vereceğiz. Aha, bu ben değilim mi? Altta adımız yazıyor. Allah'ım, altta adımız yazıyor. <clears throat> Neyse arkadaşlar başladı. Bu arada uçağı aldım. Bu arada arkadaşlar uçakta kaykay aldım. Payın çaptı şu tarafa koyalım. <clears throat> Uçakta yani atlarken uçağa kaykay değişti. Size göstereceğim. Evet. Geldi de ha şuraya gelmiş. Tamam, biz orada atlayacağız. Atla. Bakın. Yeni aldım. Güzel.
Atladık. Bu nereye gidiyor? Ha orada değil mi? Ha orada. Evet arkadaşlar, bulduk, gördüğünüz gibi şimdi açıyoruz. Üf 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 üf. Hepsi çok güzel. Bakayım nasıl. Of, tam benlik bu. Şu çok güzel. Uzaktakilerini görürüz. Orada araba vardı, ben gördüm. İşareti kaldı. Kalkmadı. Bu ne? Zırh ve tamirat. Üf, değiştirdi her şeyi. Bıçak iyi. Üst kata çıkalım. Bu niye gitmedi ya? Hı. Şimdi elektrik görmesin. Evet arkadaşlar, burada ben birini öldürdüm. Uzaktan vurdum. Ama buraya biri geldi. Gitti. Üf üf, adamda ne var? Ne var ne var? Şöyle bak ya. Gitti neyse o. Sorun yok. Biz her şeyimizi almışız. Her şey, kask, her şey. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi şu mesela biri varken önümüze o şey yapmak için bu mayın mesela diyeyim. Bir dakika, mayını attık mı ya? Aa, buraya attı. Lan! Biz öldük. Mayını attık. Neyse biz iyileşelim. Tamamdır. Arabayı alalım şuradaki. Bu ne? Ha, mantar lazım bize. Yeah. Bunu ben çok iyi oynuyorum ama arkadaşlar burada sesler gelebilir. Kusura bakmayın. Kuzenim burada da küçüktür. Bir dakika, burada dur. Burada dur. Burada eşyalar vardır. Dur. Hop. Lan.
Bir tane şey neyse. Aa, orada ne? Yukarıda bir şey var. Sür de sür. Bakın. Bir ölmüş. Aynen biri ölmüş. Hayır ölmemiş. Kullanacağız. Tamam kullandık. Ölmemiş. Yanlışlıkla. Neyse biz buradan uzaklaşalım. Burada ne var? Bize acil o şey lazım ya. Bakayım. Güzel silahlarımız var da. Biraz daha mermi o şey. Aha drone var. Drone. Drone izliyor bizi. Bir kere geçen ben atlamadım. Geçen o şey daha bu güncellenmeden önce o şey diyeyim. Drone'u bir kere geçiyordu önümden. Gittim onu öldürdüm. Vurdum silahla öldü. Yani kırıldı öldü işte. Baba baba burada da bir şey var. Bunları almasak. Üf, tamam da. Başka lazım. Tamam yeter bence, her şeyimiz tamamdır. Şimdi yukarıya gideceğim ben çünkü yukarıda o şey var. Şu ışın. İki tane bir de. Ama orada herkes şu an vardı, onun için hazırlan. Oraya yakın bir yerde duracağım. Mesela şurada ağacın arkasına. Evet, tamam. Gidelim biraz daha. Şurada balon var. Biri var. Kırmızı alan. Dur çıkmasını bekleyeceğim. Dur. Dur, şimdi bulacağım. Nerede? Ses çıkardım. Bir ses açalım. O siz işte o şeyin. Alan küçülüyor. Yok burada. Kaçmış öbür taraftan. Dur şu taraftan da bakalım. Heh, yukarıdan iyi görünür. Aha. Lan? Öldü.
Üf üf üf. Bak arabaya bak. Bal gibi bal araba. Ne? Orada da bir şey var, oraya da gidiyorum. Bir yok orada. Burada çok kişi ölmüş. Dur. Şunu bak. Almışlar. Bir şey bırakmamış. En fazla burada herkes ölüyor. Aha. Gördüm seni. Dur dur dur. Öldük ya. Arkadan vurmuş. Arkadan. Bak bak orada kendi o şey yapıyor. Arkadan vuran görmedim onu. <clears throat> Bu arada arkadaşlar her şunu söyleyeyim. O Doktor Dream 2'de demişim ben. Açıklamada 4'ü gelecek. Normalde ben yanlışlıkla görmüşüm Doktor Parking 4'tür o. Ama gelmeyecek. Çünkü işim var. Yani işim var derken adı neydi ya? Ben çok bir şeylerle çalışıyorum. Onun için şimdi böyle bir video çektim. 3 tane tamam. Bu ne? Dönüş görevi. Aldım. 2000 var değil mi? Hadi ya. Boş ver boş ver. Bunu 10 seviye atmamı istemeyiz. Aa pardon ha. Talep et. Kuşan yok. Koleksiyona mı geldi? <clears throat> Avatar. Hı hı. Ama ben bu iyi ya.
Neyse. Bir de arkadaşlar ben demiştim o şeyde eğitimde silah, bakın eğitimde şu silah çok iyi. Şu silah kullan çok iyi. Dur bir size göstereceğim. Açılsın. Evet şu an girdi. Çok iyi silah yani. Ben hep onu ile bir tane var. İki tane silah var. Çok iyi. Ben onları hep kullanıyorum. Bir açılsın. Ne diyor? Wukong ananın ormanlarında bir iş arıyor. Aklında olsun. Bu ne ya? Anlamadım hiç. Neyse. Bakın şimdi. Dur tamam anladık. Bu ne? Şu mavi şey ne? Allah Allah. Bakın. Silahlara geliyorsunuz. Şuna. Şuna değil mi? Şu silah bakın. Ağaç kakan. Bak bu ağaç kakan. Talep et. Tamam mı? Bunu alıyorsunuz. Şuradan da bunu alıyorsunuz. Sonra tavayı alıyorsunuz. Sonra şundan şunu USB alıyorsunuz. Bak böyle çok iyi oldu. Sonra bundan şundan iki tane, bundan bir tane çanta lazım çünkü. Bundan 2-3 tane alın çünkü çok lazım olur size. Ben şimdi çok alacağım. Şuradan görebiliyorsunuz. Bakın 66 tane aldım. Şu an çok almam gerek çünkü çok lazım bana. Ama en sevdiğim bak şu kullandığım silah çok güzel. İkincisi de o kenardaki. Bunlar çok güzel. Yani ben bunlardan çok iyi leş alıyorum yani. Çok iyi insanlar kesiyorum. Kaç oldu? Neyse 160 biraz kalmış. Bak biraz daha. 187. Lan koşma. İki tane daha al. 1, 2. Tamam. 200 tane yeter bize. Şimdi girek içeriye. <clears throat> Tamam girdik şimdi. Şu an 6 kişi mi? 6 ne ya? Ah orada. Bak bak silaha bak. Aa, öldürdü. Bir kişi şimdiden öldü. Çok iyi silah. Üf. Aha. Kim kimi öldürdü? Aa biz ona istek attık lan. Arkadaşlar bile beğendik. Benim oraya çarpıyor. Bir geliyor. Silah değiş.
Oha, her yerim sarılmışlar. Ne? Bundan almamız gerek, çok iyi. Hadi kullan. Hayır. Ya bu adam ne yapıyor? Bakın gördüğünüz gibi beni koruyor. Kapıyı da kapatalım. Silah hazırla. Eğil, eğil, eğil. Lan öldük. Kim bana vuruyordu? Piçe bak ya. Zıplamak da çok iyi arkadaşlar. Ya bu ölmüyor. Ben biliyorum bu ölmüyor. Ha, öldü valla. Geçen videoda diyorum. Ben bunu indirmiştim ya. Sabahleyin oynuyordum, o adam yine gelmiş. Adama vuruyorum, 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 ölmüyor. Nasıl? Canı da mesela beni öldürdü diyelim. O şey yapıyor. Canı fulle. Bak bir de şurada geliyorsunuz ya. Aa, burada bir dolu. Sorun yok. Şuraya çıkın. Şuradan eğilin. Bilmiyorum bana vurdu. Arkadan. Adamdaki silaha bak. Adamdaki silaha bak lan. Azrail. Üf lan. Lan ben bunu öldüreceğim. Ölmüyor lan, ölmüyor. Adam bakın. Gördüğünüz gibi adamdaki can full. Vuruyorum, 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 adamdaki can full. Bu nasıl bir şey? Anlamıyorum ya. Bizde niye can azalıyor 2 dakikada hızlı canı? Oh. Üf üf üf. Piçe bak ya. Şu an bir kişi tek öldürdük değil mi? Bum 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 bum. Kim vurdu lan?
Hadi hadi dal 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 dal. Tamamdır doldu. Dal. Ya ben seni öldüreceğim lan. Ölmüyor ölmüyor ya. Ölmüyor. Sinirim bozuldu ya. Dur bu neredeydi ya, hatırlamaya çalışıyorum. Bomba vardı hatta, bomba veriyordu bize. Aşağıda. Bir düz gidiyorum. Vurma lan. Şurada. Buradaki de size o şey veriyor. Bomba. 4 tane bomba. Şimdi bir tanesini kullanalım. Atma lan bunu. Oha hadi çok karıştı. Bak bu silahı da kullanarak şu. Bok gibi silah ama. Ya bok gibi diyorum da. Biraz zor oluyor da. O anlamda. Dedim. Öldürdü. Çok iyi. Bum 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 bum. Lan? Kim vuruyor? Lan oğlum ya. O şeyde videodayken çok iyi oynuyordum. Lan. Abi videoda değilken çok iyi oynuyorum. Görseniz videoda değilken 30 kişi resmen öldürüyordum ya. Lan oğlum gel lan. Dur şu 9'u bitirek de tamam. Şimdi gelin lan. Aha burada biri var. Haydi kardeş. 1, 2. Şu an 3 leş öldürdük. Tamam 3 kişi. Şundan kullan be. Ne? Oğlum piç misin lan? Adama bak ne yapıyor bize. Aa öldürdüm be. Sonunda adamı öldürdüm ya. Ölmüyordu. Lan?
Oy. Oha. Ben arkadan da alıyorum. Bak o bombaları üst üste alıp içeri atacağım üst üste. Kim olursa olsun. Olmazsa da atacağım. Gel alır olurlar mı? At. Önemli değil. Üf. Oha, bir kişi öldürdük. Oha. Arkamda bir vardı. Öldürdü o beni. Tamam gel gel gel. Gel buradasın değil. Oğlum. Onu ben de almalıyım aynen. Yakından bal gibi vuruyor. Şu bombayı çek. Oha. O da aynı kişi vurdu değil mi? Yani bak nasıl oynuyor ya. Silahına bak. Herkes arkadaş mı oldu anlamadım ya. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi bok gibi oldu ya. Çıkak buradan. Herkes birbirini öldürdü. Bakın. Oha Allah, adam bu ya burada ya. Bakın buraya girdiğiniz zaman bum ışınlan. 3 kişi var. Yes be. Yani 2 kişi neredesiniz? Bak buraya giriyorsunuz. Katıl diyor. Davet et diyor. Lan yok hiç kimse. Çık buradan ya. Kaykayımızı alacağız şimdi şuradan. Onlar nerede? Üf be. Kaykaya bak lan. Kaykay lan 3 kişi yok. O tarafta ne var? Dur dur. Bum. Bum bum.
Hop. Dur dur dur. Lan oğlum buraya nasıl siz soktunuz lan? Allah çıktı. Bal gibi araba. Bak nitroyu kullanak mı? Şu nitro. Havuza daldık lan, çık lan. Allah çıktı. Havuza dalak mı? Üf beyaz lan. Havuz beyaz. Yani beyaz değil de. Böyle değişik bir renk. Bakın. Üf be. Yok lan kargayı kullan. Bu sonsuza kadar gidiyor. 3 kişiyi ben görmedim de ondan. Bak köpek he buradaymış. Dur dur. Ortak sesine gitti. Ortağa çağırdım. Tamam şimdi gel. Gel bak. Bak. Köpek. Dur şu tarafa köpek görsün. Dur lan. Bak. Lan oğlum bir dur. Bak. Gördün ne yapıyor. Neyse arkadaşlar. Evet. Bugünlük bu kadar. Ben burada sonlandırıyorum. Görüşmek üzere. Kanala abone değilseniz abone olun. Like atın. Lütfen like atın yani ya. Brawl Stars videoları gelecek. İşim var da onun için görüşürüz arkadaşlar. Neyse görüşürüz.